Başımıza kaldı yani.
Onu gördüm.
Mahkemeye mi geldin?
Arabasını gördüm. Gıcır gıcır. Üstü başı da janti. Duruşu bile değişmiş. Hala yüzüme bakabiliyor.
Bir laf etmedin inşallah. Anlaşıldı. Sen bu kafayla daha çok yatarsın kızım. Bekle buradan emekli etsinler seni. Çıkma.
Çıkıp ne yapacağım? Hadi şimdi çık git deseler nereye gideceğim ben?
Oku.
Konuşuruz. Gel. Mehmet mi senin adın?
Evet.
Avukatlar anlattılar mı her şeyi?
Hı hı.
Kerim Bey çıldırmıştır.
Babama söylemelerini istemedim.
Doğru ya. Fırçalamakla kalmaz. Topunu kovardı.
Onun için değil. Bu iş bizi ilgilendirdiği için. İkimizi. İkimiz için çok basit bir şey yapacaktın. Mahkemeye gitmeyecektin. Riske attığın kişi Kerim Bey değildi, bendim. Benim işim, kariyerim, ismim.
İkimizi ilgilendiriyor dedin ama sadece senden bahsediyoruz.
Çünkü senin hayatını değiştiren benim. İstediğin her şey elinin altında. Şikayet etmeye hakkın yok. Şu basit kurallara uysan yeter.
Bu senin için iyi bir fırsat. Hadi gel.
İstemiyorum. Çünkü karşında doğru dürüst bir dövüşçü yok.
Tamam hanımlar, raftan yeni kitap alabilirsiniz. Tabii eskisini bitirdiyseniz. Çıkarken formları bana vermeyi unutmayın. Ümmü, bitirdin mi okuduğun kitabı?
Ya savcı bey, ben kitap okumasını sevmiyorum.
Allah Allah. Kaç tane kitap okudun da böyle söylüyorsun?
Bu ilk.
E nasıl karar verdin kitap okumayı sevmediğine? Devletin koskoca hakim bile bir karar için aylarca bekliyor. Okudun mu? Sevdin mi Kavafis'i?
Neyi?
Aldığın kitabı, şiirleri.
Ha, daha okumadım.
Formu da doldurmamışsın. Girmeyecek misin lise bitirme sınavına?
Girmeyeceğim.
Aferin. Hakimden de tutuklu yargılanma kararı çıkartmışsın. Ayrıca ona da aferin. Aptallık yapmışsın.
Yapmışımdır.
O arabesk ruhunun seni burada tutmasına izin vereceğine yaşama tutun. Burada bir gün erken dışarı çıkabilmek için ömrünün yarısını verecek olanlar var. Kitabı okusaydın bunu benden önce Kavafis söylerdi sana. Yaşam çok değerli bir şey. Çok.
Ben elimden geleni yaptım. Oraya gittim. Hakimin karşısına çıktım. Suçlu benim dedim. Kıymetini bilip adam gibi bir laf etmedi ya.
Abi onu da anlamak lazım.
Türkan da bütün gün evde ağlayıp duruyor.
Kapatalım mı şu konuyu artık? Ağız tadıyla 2 dakika oturalım. Gevşe oğlum biraz. Ne o böyle kasıldın boyun çökük?
Kasılmadım ya, öyle duruyorum işte.
Hadi o zaman üç silahşörlerin şerefine.
Kızım daha iyi bir avukat tutalım. Vallahi ben tutacağım.
Ya avukatın bir suçu yok ya. Hep bu kafasının yüzünden. Kızım pişmanım bir daha yapmayacağım deseydin ya. Elini ayağını öpeyim hakim bey deseydin ya.
Tamam sıkıştırma şimdi kızı.
Ben başka bir şey isteyeceğim.
Hı.
İkinizden biri.
Evet.
Benimle hastaneye gelir mi? Çünkü yalnız başıma beceremeyeceğim.
Ne oldu, hasta mısın?
Ne diyorsun? Neyi tek başına yapamazsın?
Kürtaj için.
Ne diyorsun ya?
Ne kürtajı?
Hamileyim.
Nasıl?
Kızım ne zaman? Sen öyle şeylere izin vermezdin ki yani.
Dur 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 dur. O gece oldu değil mi?
Ha yok, ben avukat falan tutmayayım. O adi herifin kafasını koparacak birini bulayım daha iyi.
Nasıl fikir ama spor salonu. Ve içinde her şey olacak. Havuzu, aletleri.
E kriz?
Oğlum öyle yerler her zaman iş yapar. Oraya giden adama kriz değmez.
E Belda kabul edecek mi bakalım?
Niye kabul etmesin oğlum? Herif kahve açacağım demiyor ki. Pırıl pırıl bir spor salonu açacağım diyor. Altına bir bilardo salonu şart ama.
Ne işi var oğlum bilardonun spor salonunda?
Bilardo en ciddi spor lan.
Bana bak. Sen o ceketi giyince iyice havalandın ha.
Kıskanma oğlum. Kalıplı adamız, ne yapalım, ne giysek yakışıyor. Heh.
Ulan utanmasan bütün dükkanı satın alacaktın be. Mustafa'nın kredi kartı yetmeyecekti de Mustang'i de verecektik üstüne. Abi oyuncaklar için de çok sağ ol ya. Ama çok para harcadın ya.
Lafım olur lan. Onlar benim de yeğenlerim.
Soner görünce çıldıracak.
Asıl Türkan görünce çıldıracak.
Ya Allah Allah, kız hapishanede çocuk doğurmak ciddi bir iş.
Kürtaj olmak da ciddi bir iş.
Sacit amca ne olacak? Duyarsa yüreğine iner vallahi.
El alem ne der diye böyle bir karar alınabilir mi ya? Herkes bir gün kabullenecek nasıl olsa.
Çocuğu yalnız büyütmek zorunda kalacak ama.
Ya bir daha doğurma şansı olmazsa? Ha?
Ya sen ne demeye çalışıyorsun Müjde ya?
Hiç. Hiç.
O nasıl hiç öyle?
Ya, bence sen bir daha düşün. Yani ilk ya da son fark etmez. Bence bu senin elindeki bir şans. Yani hapisteysen hapistesin. Çıkışı yok mu buradan? Var. Babası yoksa yok. Annesi yok mu bunun? Var.
Vallahi ne bileyim, aklım karıştı.
Neyse. Sen bir daha düşün, tamam mı? Hı?
Ne diyorsun?
Biraz iddialı mı?
Öyle mi? Annem yine aradı bugün.
Tamam, bakarız.
Ya sürekli atlatıyoruz. Artık bir ara çağırmak lazım.
Anladım. Akşam yemeği mi?
E tabi. İstersen annem yapsın yemekleri.
Yok canım.
Peki ya öbür iş?
Hangi iş?
Spor kompleksi.
Ha.
İyi fikir değil mi?
Belki. Senin işletmen iyi fikir mi bilmiyorum.
Niye spor benim işim? Hem okulluyum.
Sporcusun, işletmeci değilsin.
Ya çok gerekiyorsa bir işletmeci buluruz. Kıl Sinan'ı alırız. <laughs>
Konu o değil. İşletmeci bulurum, binayı döşerim, personeli tutarım, fizibilitesini çıkarırım. Hepsini 5 dakikada yaparım. Tüm bunlar için de boynumdaki kolyenin parasının yarısını öderim. Ama konu o değil. Niye böyle bir şey yapıyorsun? İkimizin de işi var.
Doğru var. Bir depoda kamyonlara koli yığmak.
O işi benden sen istedin Mustafa. İşinden şikayet ediyorsun ama benden daha az çalışıyorsun. Ve benimle aynı hayatı paylaşıyorsun. Ben gece gündüz çalışıyorum. Senden çok daha fazla kazanıyorum. Ama senin bir günde yaptığın şu harcamayı yapmıyorum.
Ne demek istiyorsun sen ya?
Harcamalarını yaparken biraz daha dikkatli ol demek istiyorum. Başka bir şey değil.
Bana o kredi kartını sen verdin. Gerektiğinde de harcamaktan çekinme dedin. Bilseydim.
Nasıl doğruyum ya Zümrüt abla?
Kızım nasıl doğrulur? Basbayağı.
Burada.
Evet.
Ya ne diyorsun sen Zümrüt abla?
Nazlı, çocuk mu sevmiyorsun?
Ne ilgisi var?
Vallahi öyle ya da böyle. Allah sana bir fırsat veriyor.
Fırsat. Evet. Fırsat ha. Bu dünyada her çocuk suçlu doğuyor. Günahlarıyla birlikte doğuyor. Acı çekmek için doğuyor. Bedel ödemek için doğuyor. Burası insanı kurutuyor. Yalan mı? Ben istemiyorum ya. İstemiyorum yani yeni bir Nazlı doğsun istemiyorum ben. Ya içimdeki Nazlı'yı öldürmeye uğraşırken ben yeni bir Nazlı...
Mehmet, gel buraya oğlum. Rahatsız etme teyzeleri.
Yok yok rahatsız etmiyor annesi. Ne haber Mehmet?
İyiyim.
Ben de iyiyim.
O iyi mi?
Sen mi söyledin?
Yo, annesi herhalde.
İyi.
Ne zaman gelecek?
Daha var. Ya belki de hiç gelmeyecek.
Niye?
Korkuyor galiba.
Ben hiç korkmuyorum. Geceleri de ışık açık ya. Zaten annem bana sarılıyor, bir de sırtımı kaşıyor.